Selamun aleyküm Münevver ablam.
Aleyküm selam, hoş geldiniz, hoş geldin.
Nasılsınız? Sağ olasın. Nasıl geçiyor festivalimiz?
Çok güzel. Ee, Ben ilk defa katılıyorum. Da, genelde bu zamanlar ben Kuzey Kıbrıs'taydım. Ama anlıyorum ki çok şey kaçırmışım bunca yıldır. Ee, çok mutluyum. Bilhassa e, sevgili Erkin'le birlikte, e, eşiyle birlikte, Melanie ile çok güzel vakit geçiriyoruz.
Selamlar.
Istantları dolaştık. Her biri ayrı güzellik, ayrı bir değerde. Birçok dost gördük. Yani mükemmel.
Hava da çok güzel.
Hava da çok güzel.
Katılım da güzel.
Evet, evet çok güzel.
Bu yıl iki kez yapılacak. Yarın da devam edecek.
Evet, iki gün olacak. Yarın da e, biz çatı olarak e, katılamadık. Bize çok uzak, zor oluyor hanımlara. Ama e, burada camiyle birlikte Shacklewell Lane Mosque, e, Mosque'un ıstandı burası. Ramazan Güney Camisi'nin ve sevgili oğlu Erkin.
Selamlar.
E, bu cami bin dokuz yüz yetmiş yedide İngiltere'de, Londra'da ilk kurulan, ilk oluşturulan camidir. Ramazan Güney, rahmetlik Erkin Güney'in babası rahmetlik Ramazan Güney tarafından. Şu anda hala daha halkımıza hizmet veriyor. Bu ıstand onun ıstandı, caminin ıstandı. Burada satış yapmıyoruz. İnsanlara dini kitaplar ve hediyeler hediye ediyoruz. Ve onlar da camiye e, biraz katkı koyuyorlar. E, ve mutlu oluyoruz insanlara e, dini konularda da bilgilendiren kitapları vermekten. E, gerçekten çünkü e, zaten camiler bir eğitim, eğitim yuvası diyoruz. Sadece dini konular değil, her konuda bir eğitim yuvası. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Allah razı olsun bilgileriniz için. Hocam.
Um, Münevver annemizin gibi dedi, çabalar işte um, camimizi tan unutmasınlar. Camimiz en mühim ama festival güzel bir yerdir. Güzel bir gün geçiriyoruz burası. It's a beautiful day, beautiful community, beautiful food. Yemekleri unutmayacaksınız. Ee, şeftali var orada, dönerlerimiz, köftelerimiz, her şey var burası güzel.
Evet.
Yani güzel bir şeydir günümüz ama mühim unutmayınız caminizi. İlk İngiltere'nin Türk camisidir. Yardım ister. Bunu da göstereyim size. We are doing restoration. Yani kolay bir şey değil. Yardım isterik. Um, elli sene oluyor. İki sene daha elli sene olacak anniversary. So uğraşırız, restoration yapıyoruz şimdi. Yani hepsini devam, devam ederek gelsinler. Bakımda cemaatimiz kuvvetli olsun. O çocuklarımız kaybolmasın.
Tabii inşallah.
Thank you very much abi.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Te- yine teşekkür ederim tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim. Her zaman için yanımızdasın o güzel yüreğinle. O güzel yüreğinden öpüyor, sevgiyle kucaklıyorum seni.
Sağ olun, Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.